Herkese yeni bir Citroen Saxo VTS videosundan merhabalar. Yaklaşık herhalde 2 saat falan olmuştur. Senteyi ayarlayamadık, kuramadık. Defalarca kez bu araçların sentesini kurmamıza rağmen bu sefer başaramadık. <laughs> Niye başaramadık? Her şey tutuyor. Sente tutuyor. Krankı kilitledik. Fakat şuralarda flaşı açabilirsem, evet. Şuralarda çatlamış. Daha önce uzun civata atmışlar. Buraları çatlatmışlar. Aynı şekilde şurası, aynı şekilde şurası. Şurası orijinal hali. Yani şuradaki çıkıntıdan bahsediyorum. Haliyle burası çatlak olunca burada da eksentrikler döndükçe yağ atıyor yukarıya. Buradan da külbütörün üstüne hafif terleme yapıyordu. Bunları lazer kaynağıyla doldurttuk. Ondan sonra getirdik, yerine taktık. Her şeyi kurduk. Sentemiz 10 numara. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi krankı da kilitledim. Şimdi zaten senteye nasıl alınıyor onu göstereceğim size. Fakat senteyi aldıktan sonra motoru bir tur, birkaç tur böyle çevirip değme, subap yakalama vesaire var mı diye kontrol edilir ve biz de kontrol ettik. Bir yere gelip çevrildikten sonra motor takılı kaldı. Dönmüyor. Tekrar kranga baktık. Saatle üstü bir noktayı yakaladık. Öyle yaptık, böyle yaptık. Eksentriklerden, şeylerden şüphelendik. Olmuyor. Bir türlü yapamadık, başaramadık. Tesadüf üzerine şuradaki kaynaktan dolayı, çok dolduğundan dolayı buradaki eksentrin kaması gidip buraya değiyormuş. Bu da oraya değince motor haliyle dönmüyor. Motor o şekilde kalıyormuş. En son bulduk. Tekrar bunu söktük. Orasını dremerle aldık. Bunları da aldım. Birazcık temizledik. Artık çok şükür bir sıkıntı yok. Şimdi hemen sentesine geçelim. Şimdi burada bir çizgi. Burada bir çizgi. Bir de krangın altında bir çizgi zaten. Şurası, şuradaki beyaz çizgiyi karşılıyor. Şu şekilde olacak. Bunu da karşılatmak için volanın Ters tarafında bir delik var. Bu 7 milim bir delik. Bunu buradan karşılattığınızda şuradan bakayım görünecek mi? Evet. Şu an ucu çıkmış şekilde görünüyor. Şu an çektim. Şu anda da kilitledim. Alt tarafı bu şekilde kilitliyoruz. Alt 1 ile 4 üst ölü noktada oluyor. Daha sonra şuradaki aynı şekilde bu tarafta buradan kilitleniyor. Üstü de buradan kilitliyoruz. Altta zaten çizgiye geliyor. Daha sonra bunları takarken de işte şu çizgilerde tam şuralarda bir çıkıntı var. Bu da diğer taraftaki çıkıntı da şurada. Bu da buraya geliyor. Bu şekilde senteye alıyoruz. Daha sonra motoru çevirip bir kontrolünü yapıyoruz. Hatta hemen yapalım. Cavit çevir bakalım motoru. Evet, motor sıkıntısız bir şekilde dönüyor. Tamamdır Cavit. Sentemiz de bu şekilde oluyor. Bunu karbon yaptırdık. Şimdi parçaları yavaş yavaş takalım. Sonra tekrar görüşelim bitmiş haliyle. Şeffaf triger kapağını koyacağız. Sağdaki soldaki parçalarını takıp bitirmeye çalışacağız. Bir dahaki kesitte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Çok şükür. Şimdi trigeri kurduktan sonra kapağı taktık, şeffaf kapağı. Motor kulağını taktık burada. Crank kulesini taktık. Daha sonra bunları da hala kurmadım. V kayışının gergisi. Şarj arabada yağmur yağıyor. <laughs> Ondan dolayı üşendik onu almaya. İşte bu tarafa döndük. Burada kulağın civatalarını tamamladık. Kulakları tamamladık. İTB'mizi taktık. Bu tarafta termostat gövdesini taktık. En üstte de Burayı takıp bobin kapağını takıp olayı bitirdik. Motorumuzun son hali böyle oldu. Şimdi şunlar için ayrıyetten teşekkür edeceğim bir arkadaşımız var. Şu logoyu bulamadım. Burada normalde damla sticker olur. Peugeot'ların bulunuyor ama şeyleri bulamadık. Bunu da sağ olsun Lazerplex Eren arkadaşım bunları ayna plexiden kesti. Üstüne de logoyu işledi. Zaten aynı şekilde şuradaki kapağı da kendisi kesti. Buraya milimetrik böyle oturttu. Sağ olsun desteklerinden dolayı. Yani bu tarz böyle işleriniz varsa altına Instagram adresinin linkini bırakırım. Ulaşmak isteyen direkt oradan ulaşabilir. Ne bileyim, beynin plexiden kapağı olsun, bu tarz işler olsun, logo olsun, bu tarz ölçülerini verip ne istediğinizi söylemeniz yeterli olur. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bunu daha önce kırmızıydı. Yani motorun bloğu da kırmızı. Burası da kırmızıydı. Bu sefer bizim biradere bıraktık. <laughs> Burayı. Onun zevkine bıraktık. Yani bilmiyorum yakıştı mı, güzel oldu mu? Sanki kırmızı dursaydı bana göre daha güzel olurdu ama böyle de değişik bir havası oldu. Bilmiyorum, altta yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Son hali çok şükür ki bitirdik. Böyle oldu. Artık volan da bağlı zaten. Şunu da biraz sıkalım. Evet. Volan da bağlı zaten. Artık bir tek şanzımanı buraya takıp daha sonra motoru caraskala alacağız. Caraskalla aracın üstüne atar hale gelecek. Burada bir tek headers'ımız kaldı işte. Headers'ı bağlayacağım. Aracın üstünde bağlayacağım onu. Ya da bilmiyorum, belki caraskalın üstüne takıp sallandırıp aşağıdan onu da bağlayabilirim. Aslında öyle olsa daha iyi olur. Ekstra ağırlık olacak bize. Bir tek şarjımız kaldı. Şarjdan sonra motor tamamen bitmiş durumda olacak. Daha sonra da işte şanzımanı takıp Burada bitireceğiz olayı. Şunun alt kitlemesi var. O da şuraya geliyor. Onu da takmadım henüz. Onu da bağlayıp şarjı da taktıktan sonra bitecek. Şimdi bunun gramını bilmiyorum ama bu size bahsettiğim crank pulesi, yani crank kasnağı. Bu sadece V kayışını, aracınızda klima varsa bir de klima kompresörünü döndürüyor. Tabii biz klimayı söktük. Hatta ayağını bile, aynı bunun gibi ayağı var. Onu bile bağlamadım. Sadece bizim şarjı döndürecek bu. Yani eskisi şurada. Yani bir hayli ağır. Bilmiyorum. Tartmadım. Verilerine de bakmadım. Ne kadar geliyor. Kaç gram geliyor. Ama yani bu kiloya yakın vardır. Gramla bunun <laughs> alakası yok gibi duruyor. Bu da herhalde böyle hani ikisini bir onu kaldırıp bir bunu kaldırdığınızda aradaki fark bariz olarak belli oluyor. Ne olmuş olacak? Buradaki ağırlık azaldığı için krankın dönüşü daha çok rahatlayacak. Daha iyi gazlayacak, daha iyi ivmelenecek araç. Bakalım, zaten şanzımanımızı da oran olarak küçültmüştük. En kısasını yapmıştık. Bu da bizim gazlarken bir hayli işimizi görecek. Sadece şarjın pulesini değiştirmedim. Şarjın pulesini de aslında bunun gibi alüminyumdan yapsaydım çok iyi olacaktı. Aklınızda olsun. Bunları aftermarket'ten almayacaksanız 7000 serisi alüminyum kullanmanız gerekiyor. Diğer kullanacağınız alüminyumlar burada yumuşak kalır. Bu en sert alüminyum olmuş oluyor. Böyle, bunun dışında diyeceğim başka da bir şey yok. Aynen. Motorumuzun son hali şu şekilde. Yine sormak istediğiniz sorular olursa aşağıda belirtirsiniz. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.